Hoş geldin. Ben Ceyda. Şimdi birlikte beş dakika nefesimize odaklanarak kısaca bir meditasyon yapacağız. Yani bir konsantrasyon çalışması gibi düşünebilirsin. Zihnini rahatlatmak istediğin, hizaya gelmek istediğin her zaman uygulayabilirsin bunu. Şimdi rahat ettiğin bir oturuşa gel. Sırtını bir yere yaslamadan dik bir oturuş bul. Eğer istersen kalçanın altına bir yükselti alabilirsin. Bir minder olabilir, bir blok olabilir. Şimdi yerleş ve güzel bir nefes al. Tüm nefesi ver. Tekrar nefes al. Nefes verirken kalçanın yere temas eden noktalarını fark et ve buralardan bedenin ağırlığını yere doğru bırak. Tekrar nefes al ve omuzlarını kulaklarına doğru çek. Nefes verirken omuzlarının ağırlığını rahat bırak. Yeniden nefes aldın. Ve nefes verirken gözlerini kapatabilirsin. Eğer gözlerin kapalıyken rahat edemiyorsan gözlerin hafif aralık kalabilir. Tekrar nefes aldın. Ve nefes verirken kollarını, ağırlığını rahat bırakarak ellerini dizlerin üzerine yerleştir. İster avuç içlerin dizlerine doğru, ister avuç içlerin gökyüzüne doğru çevrilsin. Şimdi güzel bir nefes aldın. Nefesini verirken fark ettin. Kalçandan yere doğru ağırlığını bırak. Tekrar nefes alırken takip et. Kalçan ve kuyruk sokumundan yukarıya doğru devam eden omurların beline doğru, daha sonra sırtına, sonra ense ve başın üzerinden yukarıya doğru uzamayı bul. Güzel bir nefes al. Nefes verirken tüm ağırlığını yeniden yere doğru bırak. Ve artık sadece burnundan giren nefes bedeninde nasıl bir etki yapıyor ve nefes verirken karnın, göğsün nasıl hareket ediyor? Buna bakabilirsin.
Burnundan aldığın nefes karnına ve göğsüne dolarken şişiyor ve nefes verirken içeriye doğru bir hareket. Tekrar nefes al. Ver. Düşünmen gereken tek şey nefeslerin. Yapman gereken, yetiştirmen gereken hiçbir şey yok. Sadece kendinle ilgilenmek için, nefesine, bedenine ilgi göstermek için buradasın. Zihninden gelip geçen düşüncelerin gelip geçmesine izin ver. Takılı kalmadan nefesinde kal. Burnundan giren hava karnına ve göğsüne dolsun ve nefes verirken burun deliklerinden çıkan sıcak havayı fark et. Ve bunu takip etmeye devam et. Dikkatin hep nefesinde. Eğer düşüncelere dalarsan yapman gereken tek şey nefesine gelmek. Odağını nefesine getirmek. Sen dikkatini nefesine getirmeye çalıştıkça zaten düşünceler kendiliğinden geçecek. O yüzden amacın düşüncelerden kaçmak değil, sadece nefesine gelmek olsun. Böyle devam et. Şimdi güzel bir nefes al.
Nefesini verirken yüzüne bir gülümseme kondur ve el parmaklarını hareket ettir. Güzelce bir nefes daha al ve verirken avuç içlerini göğsün ortasında birleştir. Bir nefes daha al. Nefes verirken pratiğini tamamlayabilirsin. Ve gözlerini kalbine doğru arala. Bu vakti kendine ayırdığın için teşekkür et. Namaste.